Şöyle güzelliklere denk geldik. Gene bakıyorlar bunlar böyle. Kamerayı görünce hemen geliyorlar, yaklaşıyorlar, poz veriyorlar. Burası biraz ortaya karışık gibi olmuş. Keçiler var. Şurada koyun var. Bir tane koyun var galiba. Horoz var, tavuk var. Hepsi bir arada. Dostlar merhaba. Hepinize gönülden selam olsun. Bugün Antalya'nın Serik ilçesine bağlı Akçapınar köyündeyiz. Akçapınar köyünü birlikte keşfedeceğiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Haydi birlikte Akçapınar köyünü keşfedelim. Çok güzel bir ev gördüm. Böyle bakar mısınız? Burada evler genelde böyle çiçekli çiçekli bakmışlar. Ayşe teyze beni bekliyor orada. Ayşe teyze ne güzel evin var.
Teşekkür ederim.
Şöyle bacası da varmış. Şuradan çıkıyoruz. Bu hayvanlar sizin mi?
Komşunun.
Karşıda kocaman inekler var. Şurada yavrusu da varmış. Buradan çıkıyoruz değil mi?
Evet.
Ay ne güzel kapılar, böyle merdivenler. Ayşe teyze nasılsın?
İyiyim canım.
<laughs> İyiyim ben de.
Sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne güzel balkonum var bir de böyle sarmaşıklarla. Bakar mısınız? Bu köyde yaşıyorsunuz, değil mi?
Aynen. Aynen bu köyde yaşıyorum.
Doğma büyüme buralı mısınız peki?
Buralıyım.
Gelin gelmediniz. Hep
Gelme, aynı köyün kızıyım, aynı köyün geliniyim.
Evet, ne güzel, ne güzel teyze. Ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor köyde günleriniz?
İneklerle, zeytinle, çiftçilikle geçiyor ömrümüz.
Ekmek yapıyor musunuz?
Köy ekmeği yaparız.
Ne güzel. Hiç satın almıyorsunuzdur belki de, değil mi?
Bazen.
Evet, evet. Doğal her şey burada.
Aynen.
Çok güzel. Bugün köyde insan yok çok fazla. Herhalde
Herkes zeytine gitmiştir.
evet, zeytin zamanı değil mi?
Zeytinimiz şimdi şu anda zeytin zamanı, bir de buğday ekim zamanı.
Aha, buğday da ekiliyor burada.
Evet, evet.
Hı hı.
Burada ekim zamanı herkes tarlalarda motorlarla çift ekerdir.
Evet. Peki köyün o zaman geçmişini en güzel siz bilirsiniz aslında. Eskiden köyde nasıldı hayat? Yani sizin çocukluğunuzda ya da gençliğinizde?
O zaman köyümüz çok kalabalıktı. Şimdi köyümüzdeki saysan sayılır kişiler var.
Evet.
Hep yaşlılar geldi. Genç nesil yok.
Yok değil mi artık?
Genç nesil yok.
Genelde Antalya'ya gidiyorlar.
Genelde Antalya'da.
Hı hı.
Herkes Liseyi, üniversite okudular mı herkes Antalya'da evlilik yapıyorlar. Antalya'da kalıyorlar herkes.
Evet, evet.
Yani burada kalan çok nadir 2-3 ev var genç nesil.
Evet, evet. Bayağı böyle yıkılmış, terk edilmiş evler çok fazlaydı.
Aynen.
Ama eviniz çok güzel.
Ben seviyorum çiçeklerimi.
Köyünüz çok güzel.
Evimizi de seviyorum, böyle çiçeklerle olmasını seviyorum.
Siz çok güzel yapmışsınız zaten. Balkonunuz harika. Burada ne güzel ömür geçer. <laughs> Şöyle bakar mısınız çiçeklerine de?
Yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Çok sevimli, şirin bir balkon olmuş böyle. Ahşap tavan. Ben çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
İnşallah sağ olun. İyi günler dilerim.
İyi günler. Karşıda güller, önümde civcivler, tavuklar. Şöyle güzel bir yere geldik. Şurada da enteresan bir yapı çıktı karşıma. Orayı da size göstermek istedim. Burası muhtemelen eskiden herhalde evdi. Şöyle bakar mısınız? Çok orijinal değil mi? Eski tarım aletlerini buraya koymuşlar. Böyle, böyle bir yer. Şurada traktör kasası var bir tane. Akçapınar köyünde dolaşırken Mahmut amca ile karşılaştık. Balkondan bize ne yapıyorsunuz, ne çekiyorsunuz siz dedi. Bir de gelin dedi, size nar ikram edeyim dedi. Balkonuna davet etti bizi. Ben de şöyle oturayım.
Buyur, buyur amcam buyur.
Oy. Nasılsın Mahmut amca?
İyiyiz amcam, ben iyiliğimiz. Ya ben zaten 2 aydır köyde yoğum.
Evet, neredeydiniz?
Parmağım da yara çıktı da parmağı kestirdik Antalya'da.
Geçmiş olsun. Evet, çok geçmiş olsun.
Tedavi görüyorduk. Bizim orada kalıyorduk.
Allah çok şifa versin inşallah.
Yani 3-5 gün oldu geleli bura. Gene gidip geliyor.
Evet, ama burada oturuyorsunuz değil mi?
Benim evim burası.
Ama manzara çok güzel.
Gel.
Karşıda görüyorsunuz dağlar.
Ya, ya.
Çok güzel görünüyor. Mahmut amcanın manzarası harika. Neler yapıyorsunuz köyde? Ne işle meşgulsünüz?
Ne yapayım? Çiftçiyiz biz, ne yapalım?
Neler yapıyorsunuz çiftçi olarak? Yani ekip dikiyor musunuz?
Zeytin, nar vesaire.
Evet. Bana nar verdi Mahmut amca. Narlar kocaman kocaman. Bayağı böyle iri iri narlar. Lezzetli de görünüyor, değil mi?
Tabii tabii.
Köyde peki ne kadar nüfus var aşağı yukarı şu anda? Çok insan yok galiba.
Amcam köyün nüfusları hep evler kapanıyor. Şu ev kapandı.
Evet.
Evler kapanıyor. Yarın bizim de olacağımız o.
Şimdi benim burada kimse yok.
Şu.
Aşağıda çocuk var camın başında. Olan Antalya'da hep herkes.
Herkes Antalya'ya gidiyor.
Herkes Antalya'da.
Artık köyde gençler kalmıyorlar.
Gidiyor.
E ne olacak peki böyle? Bütün evler kapı, köyler bitecek mi yani?
Boşalacak. Boşalacak. Çok ev var. Babamın evi kenar işte boş. O gelen oturan yok. Biz de yeni ev yaptırdık herkes.
Aslında evet. Antalya çok yakın. Aslında Antalya'ya hani gidip gelinebilir. Değil mi? Hani köy bırakılmayabilir. Devam edilebilir burada işlere ama.
Tabii. Amcam zor ya. Ben de Antalya'daydım. Zaten kızım orada kalıyor. 7. katta.
Evet.
Kat bizim harcımız değil.
Ama işte burası gibi var mı? Şu manzaranız muhteşem.
Tabii.
Değil mi? Çok güzel. Bakar mısınız? Şöyle karşıda tavuklar, incir ağaçları manzarasında. Şurada fesleğenleri de varmış. Teyzenin herhalde bu fesleğenler değil mi?
Evet, evet.
Mis gibi kokar bunlar. Ne kadar kalmıştınız şehirde?
2 ay amcam.
Ne yaptınız orada?
2 ay. Amcam her gün sabahleyin hastaneye götürdüler.
Sıkıldınız mı? Evet.
Ayağımızı pansuman ettiler.
Nasıldı? Şehirde hayat nasıldı? Burada hayat nasıl? <laughs>
Amcam şehirde bizim hayatımız değil. Bizim harcımız değil.
Evet.
Biz burada alışmışız serbest hayata.
Evet.
Benim başım dara gelirse biniyorsun arabaya, bahçeye gidiyorsun. Zeytinlim var, portakal malum var, orada geziyorsun. Başım dara gelse biniyorsun, Gebze gidiyorsun, Naye, kahveye, arkadaşlar oturuyor.
Doğru.
Ama biz orada sıkıcı, hanım da olmasa zaten duramayacak.
Dört duvar arasında değil mi?
Dört duvar arasında
Evet.
kız sabahla işe gidiyor. Damat var,
O da işe gidiyor.
servisçi, servise gidiyor.
Evet.
Torun var, o da
Evet.
işine gidiyor. Herkes işinde kayıtında. Bizim harcımız değer.
Evet. Burası çok güzel ama.
Evet.
Köyünüz gerçekten güzel.
Evet. Vallahi ben kalktım pencereden şöyle bir dağları görüyorum.
Değil mi?
Ama Antalya'da güneşin doğduğunu bilemem, battığını bilemem. Balkon oturuyorum, boyuna araba geçiyor. Her yer tanı bina.
<laughs>
Sıkıldım yani dediğin gibi.
Doğru, doğru.
Oğlum beni eve atın dedim, ben geldim. Oldu.
Beni köyüme atın ha. <laughs> Çok teşekkür ederim Mahmut amca, çok sağ olasın.
Evet. Oldu amcam, sağ ol, sağ ol.
Bizi konuk ettin evinde. Çok sağ olun.
Hanım olsa çay may demlerdik ama
Bir dahaki sefere inşallah. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
evet, sağ ol amcam, sağ ol.
Hoşça kalın.
Sağ ol.
Akçapınar köyünde şöyle güzelliklere denk geldik. Gene bakıyorlar bunlar böyle. Kamerayı görünce hemen geliyorlar, yaklaşıyorlar, poz veriyorlar. Burası biraz ortaya karışık gibi olmuş. Keçiler var. Şurada koyun var. Bir tane koyun var galiba. Horoz var, tavuk var. Hepsi bir arada. Böyle ortaya karışık bir yer olmuş burası. Merhaba.
Hadi hoşça kalın bakalım. Şu görüntüye bakar mısınız? <laughs> Şöyle köyde ilerleyelim, dolaşalım bakalım neler çıkacak karşımıza. Akçapınar Köyü Antalya merkeze 59 kilometre mesafede. Serik'e bağlı burası. Serik'e 58 kilometre uzaklıkta bir dağ köyü Akçapınar. Akçapınar'da bayağı terk edilmiş evler var. 2000 yıllarında nüfus zaten çok fazla değilmiş. 500 civarındaymış. Şu anda daha da düşmüş tabii burada nüfus. Burada taş evler var. Bayağı yapılmış ama hepsi eski. Muhtemelen insanlar buradan Antalya'ya ya da ilçelere göç etmişler. Gençler gitmiş. Şurada da böyle bir eski bir ev var. Taş bir ev. Şurada bir ahır var karşıda. Oraya da bakalım. Tabii köyde yaşayanlar yine hayvancılıkla uğraşıyorlar. Her taraftan çünkü hayvan sesleri geliyor. Şöyle taş bir ahır, bakar mısınız? Kocaman bir tane nar ağacı var önünde de. Şimdi Akçapınar köyünde dolaşırken Hanife teyzemizle denk geldik. Hanife teyzemiz çok tatlı. Maviş maviş bakıyor bana balkondan. Nasılsın Hanife teyze, iyi misin?
Hamdolsun Allah'ıma iyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim ben de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Öncelikle.
Burada oturuyorsunuz, eviniz burası.
Hı hı. Evim burası.
Yalnız mı yaşıyorsunuz?
Hı hı, yalnız yaşıyorum.
Köyde neler yapıyorsunuz teyzeciğim?
Annem babam vefat etti. Ben yalnız yaşıyorum.
Allah rahmet eylesin. Köyde neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor vaktiniz?
Vallahi ben pek iyileşberlikle işim olmuyor. Ben biraz rahatsızım, evdeyim.
Geçmiş olsun.
Ondan sonra işte şu anda zeytin toplanıyor köyde.
İnsanlar zeytin topluyorlar.
Buğday ekiyorlar, arpa ekiyorlar, yulaf ekiyorlar. Herkes işini yapıyor.
Evet.
Bahçe işi yapıyor. Seralar var.
Sera çok var. Seralarda neler yetiştiriyorlar?
Şu anda benim abimin serasında marul var.
Ha, marul var.
Hı,
Patlıcan, domates falan oluyor mu?
ekenler oluyor, evet.
Evet.
Hepsini ekiyorlar.
Başka geçim kaynağı var mı? Zeytin dediniz. Arpa, buğday, seracılık.
Zeytin de var. Hı hı. Her şey var. Malcılık da var.
Hayvancılık var. Evet, bayağı hayvanlar var köyde.
Var, var. Var, var. Hı hı.
Hı hı. Siz hep bu köyde mi yaşadınız teyze? Yoksa gelin mi geldiniz buraya?
Ben hep, hayır hayır, ben evli değilim. Bu köyde yaşadım.
Evet, evet. Hep bu köyde yaşadınız.
Köyde yaşadım, evet evet. Buradayız.
Oldu teyzeciğim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hayırlı günler olsun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Siz de öyle. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Siz de hoşça kalın. Güle güle gidin.
Köyün içinden su deposuna doğru yukarı çıktık ve şöyle bir manzarayla karşılaştık. Çok güzel bir manzara. Dağlar, toroslar, çam ormanları, zeytin ağaçları. Köy çok geniş bir araziye sahip ve seracılık yapılıyor burada. Görüyorsunuz her tarafta seralar var. Yemyeşil, çok güzel bir köy burası. Akçapınar. Köyün içinde dolaşmaya devam ediyoruz. Su deposundan aşağıya doğru iniyoruz. Manzaramız, koyunlar, kuzular. Kuzular var içeride. Küçük, ay yeni doğmuş bunlar. Şöyle alabilir miyiz acaba? Evet. Bakar mısın? Bunlar burada büyüyorlar. Oo, içeride bayağı var. Koyunlar, köpekler. Şöyle aşağıya doğru inelim bakalım. Daha başka ne sürprizlerle karşılaşacağız. Köyde her şey bir sürpriz. Çok güzel bir ev denk geldi. Merhaba teyze.
Merhaba kızım.
Teyzeden hoş bulduk. İzin aldım, çekebilir miyim dedim. Tabii ki de çekebilirsin dedi.
Sorun vardı. Anne bir gelen oldu. Bir bak bakalım dedi.
Tamam teyzeciğim. Çiçeklerine bayıldım teyze.
Yani kızım açılan ardan alın.
Çok güzel. Hiç kopartmayalım. Dalında güzel onlar. Şöyle gidiyor.
Görümcesi de var. Bak ben de alıver.
Şurada balkonu da var herhalde. Burası da sizin değil mi teyze?
Ev böyle oldu.
Evet. Şöyle bakar mısınız? Teyzeciğim adın ne?
Azime.
Azime teyze. Nasılsın Azime teyze, iyi misin?
İyiyiz. Azime Duran.
Azime Duran teyze. Şöyle de balkonu. Burada fesleğenleri var. Balkon kapısı. Bakar mısınız? Aynı sefa çiçekleri. Şu da teyzemin manzarası, zeytin ağaçları, selvi ağaçları, hayıt otu. Şöyle çok güzel bir manzarası var teyzemin. Köy yollarında keşfetmeye devam ediyoruz. Köyde çok fazla bu şekilde yıkık evler var. Yan yana sırayla yıkılmış evler. Aşağısı görüyorsunuz çok güzel. Ova.
İnsanlar şu anda zeytin toplamaya gitmişler birçoğu. Şurada da şöyle bir traktör garajı var. Üst taraf balkon evin. Oraya bir böyle garaj gibi bir yer yapmışlar. Mantıklı aslında. Seralarda çalışıyorlarmış şu anda. Köyde çok fazla insan yok. Zaten köyde insan yok. <laughs> Bugün de işe gitmişler. Kimse yok. Böyle tavuklarla, horozlarla falan takılıyoruz işte <laughs> köyde. <laughs> Bakalım dolaşmaya devam ediyoruz. Kimlerle karşılaşacağız? Köyde bir koyun sürüsü, keçi de var. Yanımızdan geçiyor. Merhaba.
Merhaba dayı, merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ ol dayı.
Sizin sürü herhalde değil mi?
Evet.
Sürü sizin mi?
Sürü bizim.
Kaç tane koyun var burada?
Evet.
Kaç tane koyun var?
Burada mı? 40.
40 tane. Burada mı yaşıyorsunuz amca?
Aynen burada yaşıyorum amcam ben.
Ne güzel köyünüz var. Sakin, sessiz.
Aynen ben burada yaşıyorum. Şuraya o teneke gördüğün yer.
Oo, korktular.
Çocuklar. Çocuklar.
Burası da çocuk parkı böyle.
Geçelim mi?
Dostlar, bir köy gezimizin daha sonuna geldik. Ben Akçapınar Köyü'nü çok beğendim. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.